Berker Güven yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. İzmirli oyuncu anne tarafından Hollanda vatandaşı, baba tarafından Türk vatandaşıdır. Hollanda'da yaşayan bir abisi vardır. Annesi İtalya'da, babası İzmir'de yaşamaktadır. Berker Güven ilkokulu ve ortaokulu Sev İlköğretim Okulu'nda okudu. Özel Işıkkent Anadolu Lisesi ve İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde eğitim gördü. Uzun metraj film senaryosu tezi yazarak bölümünü birinci olarak bitirdi. iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında Craft Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk eğitimleri aldı. Aynı dönemde Amerikan Dramatik Sanatlar Akademisi ve New York Film Akademisi'nde de oyunculuk eğitimleri aldı. İpek Bilgin, Çağ Çalışkur, Susan Batson, Robert Virlak, Sheila Gray gibi isimlerden oyunculukla ilgili çeşitli dersler aldı. iki bin on yedi yılında gösterime giren Babam filminde Çetin Tekindor ve Melisa Şenolsun ile başrolü paylaştı. Babam filmindeki zihinsel engelli Arif Tunalı rolüne hazırlanmak için bir ay boyunca Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı'nın okuluna gitti. iki bin on yedide Yen isimli tiyatro oyununda sahne aldı. yirmi ikinci Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Yen adlı tiyatro oyunundaki performansıyla Üstün Akmen Genç Oyuncu Özel Ödülünü aldı. Ayrıca Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri'nde yılın en iyi drama oyuncusu, Direkler Arası Seyirci Ödülleri'nde Umut Veren Genç Erkek Oyuncu Ödülüne layık görüldü. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Vatanım Sensin dizisinde Alexi, iki bin on dokuzda Zalim İstanbul dizisinde Nedim Karaçay rolüyle yer aldı. iki bin yirmide Alev Alev dizisinde İskender Kayabeyli karakterine hayat verdi. Günümüzde ise Kanal D ekranlarında yayınlanmakta olan Üç Kız Kardeş dizisinde Somer karakterini canlandırıyor. Genç oyuncu G G Menajerlik bünyesinde yeni projelerde yer almayı sürdürüyor. Yakın zamanda oyunculuk eğitimleri vermeye başladığı da biliniyor. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. Berker Güven Başak Burcu'ndandır, bir seksen boyundadır ve yetmiş dört kilodur. Solaktır, göz rengi bal rengidir, saç rengi kestane rengidir. Sevgilisi oyuncu Nihal Yalçın'dır. Sosyal medyayı pek kullanmayan oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle Instagram'da yedi yüz seksen iki bin takipçisi, Twitter hesabında on bin dört yüz takipçisi bulunmaktadır. Ayrıca çeşitli sosyal medya platformlarında adına açılmış çok sayıda fan hesapları mevcuttur.
It's not a game, it's a rich thing.